Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Atalanta ile Milan karşı karşıya geliyor. yirmi puanla sekizinci sırada yer alan Atalanta son dört resmi maçında da kazanamadı. Son maçında Torino'ya deplasmanda üç sıfır kaybeden Atalanta iç sahada Milan karşısında kazanıp moral bulmak istiyor. Milan ise yirmi dokuz puanla üçüncü sırada yer almakta. Son maçında Frosinone'yi üç bir mağlup eden Milan lider Inter'in altı puan gerisinde, dış sahada oynadığı son üç maçı da kazanamayan Milan Atalanta karşısında puan ve puanlar çıkarmak istiyor. Keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum, gollü bir maç izleriz. Taraf bahisi olarak seçim yapmak zor olacak. K G var bir nokta elli altı yirmi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.